Sayın Muhtarım hayırlı işler.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bugün balıklar nasıl?
Bugün balıklar güzelin de güzeli. Gerçek Karadeniz sardalyası.
Şahane, şahane.
Güzel.
Bulamazsın bahane. Çok güzel sardalyamız var.
Oo, slogan da güzel Mehmet.
Tabii ki. Sardalyamız harika. Hamsimiz güzel. Gerçek Karadeniz hamsisi.
Karadeniz hamsi.
Uskumrumuz var. Marmaris.
İstavrit.
Kıraça, sarı kanat.
Kaça.
Asıl adı bunun kıraçadır hocam.
Evet.
Evet.
Tabii asıl adı bunun kıraçadır. Bu sarı kanat. Çok güzel balık.
Evet.
Yima doyamazsın. Tavuk balığı. Tavuk balığında bugün rekor kırıyoruz.
Evet.
Bugün tavuk balığı 200 lira. Herkes alsın.
Herkes yesin.
Herkes alsın. Son o.
Cumartesi günü 250 dedik abi ve çok çıktı herhalde.
Ya şimdi hocam bazı yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi geçen hafta uskumrumuz 150 idi.
Evet.
Bu bol olursa pahalı, şey ucuz, bol olursa ucuz, gıt olursa pahalı olur yani bu.
Evet. Aynen pahalı. Aynen.
Bak bugün uskumrumuz 200, sarı kanadımız var 200.
200. Tavuk balığı 200.
Hamsi 200. Bak ablana. Hemen hemen. Ver abi, ver abi, ver abi.
Alabalık.
Yenge ne kadar olsun?
Taze balık, taze balık, taze balık.
Yetecek mi yarım kilo?
Geliyorum geliyorum. Geleceğim oraya.
Öğlen yesen akşam bir daha gelirsin ama.
Bu iki olacak değil mi amca?
Şurada abla bak karşıda. Sayın hocam hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş gördük Sadık hocam, hoş gördük.
Gördes'ten Muammer hocam.
Evet. Taze taze yerli mallarımız var.
Evet. Elma 25 lira, limon 60 lira.
Evet.
Biber 40 lira.
Bahçe biberi.
Aynen.
Hayır 50 liralık şey.
Oo beyefendi.
Sen gezmek yedin, biz de gezmek yedik.
Nereye?
Tuğba'nın yanındaydım ben.
Ha, selam söyleseydiniz.
Bir hafta oradaydık. Senin kulakların
Bir hafta. Tuğba.
Sen de şeydeydin.
He? Bir de orada.
Kaptırımdaydın. Biz orada izledik, seni takip ettik.
Evet. Güzel orada. Senin hanım gidemez orada işte. Devamlı yürüyorsun orada.
Ameliyat ettireceğiz.
Evet.
Ondan gideceğiz biz.
Tamam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Soğan 20 lira Muammer Hoca'da. Turp 25 lira. Muammer Hocam tereyağı ne kadar?
Tereyağı 450.
450 he.
Doğal tereyağı yani maya.
Tamam. Beğenmezse geri alır mısın?
Geri alırım. Para da veririm işte.
Tamam. Valla.
Evet.
Bu kadar iddiasın yine.
Alacak, götürecek, yeme, tüketecek kaç para? Beğenmedim dersen al, kaç paraya aldın? 450. 450 alsın.
Tamam.
O kadar net.
Tamam.
Ben 2 kilo armut diye bakalım. Şöyle armut. Sen kurcalama. Sen kendin.
Teyze sen Demircili değil misin? E burada pek gelmedin mi? Kaç yıldır gelmiyorsun ya? He. Tamam. <laughs> Annen mi yoksa? He, tamam. Güzel mi? Tamam.
Bunlar kuzu. Haydi taze balık, taze balık, taze balık. Tamam, yumuşak olmayacakmış.
Kapatsın telefonu gelsin.
Gerçekten saat o zaman.
Veli Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Tezgahınız rengarenk efendim.
Biraz uğraşıyorlardık hocam.
Kilosu 70 lira cennet elması.
Evet.
Yayla biberi domates 4 kilo 100 lira ama.
Bugün kampanyamız var. 4 eve boş gideceğiz bugün.
Oo. Akü parası çıktı herhalde.
Akü parası çıkardık. Bundan sonra vatandaşa çalışıyoruz.
Yunus sen niye yerine geçmiyorsun ya? He. Mandalin kilo 25 lira.
Hemen geldim. Al bak hocam, gördün mü?
Bak gördün mü, git. Eşine yardım et.
Ha?
Koş çalış.
Eşine yardım et.
Çalış diyor, çalış diyor.
Koş çalış. Oturmaya mı geldik buraya?
Ha, beraberiz. Ne verdik abla?
Saman var mı be? Ablam yumurtamız var.
Burhan abi daha devam edecek bu mısır işi.
2 hafta daha devam eder.
Ha, tamam.
Bugüne özel ayrıyeten getirdim bunu.
Tamam, Eskişehir'den.
Yani Demirci'den oradan artan değil. Ya bugün özel buraya alıştırın diye Salı pazarına taze geldi yeni.
Salı pazarına. Tamam. Tamam.
Sadık hocam nasıl?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Nöbetten çıktın herhalde.
Yok, yarın gideceğim.
Tamam. Hocam öğle arası mı?
Bak şeyler de kendimin. Böyle 50 bu taraftakinden 40.
Aynen. Yakılda okul deme. <laughs> Merhaba.
Doğal.
Tamam kardeşim ya.
Tamam. 100.
Patron orada hocam.
Patron?
Bereket versin.
He, tamam.
Sergi sahibi.
Tamam. Biliyorum onu ya.
Hocam nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi hocam ya.
Allah iyilik versin.
Amin amin. Video mu fotoğraf mı?
Video çekiyorum, video. Video daha iyi oldu.
Tamam poşete.
Muammer abi de marul 20 lira. Turp 25 lira.
Bak şeyler de hocam. 50 lira limon var.
Tamam.
Mandalina 25, 30 domates.
Tamam.
Buradakinden taze dün kestik de buraya getirdik hemen.
Oo.
Her hafta da buradayım.
40 lira.
Her salı buradayım.